Herkese merhaba. BİM Market on dokuz Nisan kataloğunu inceleyelim. Çifte kavrulmuş tahin. Fiyatı kırk dokuz lira doksan kuruş. Bahçıvan beyaz peynir. Fiyatı on sekiz lira doksan kuruş. Zeytinyağlı ton balığı. Fiyatı on dokuz lira doksan kuruş. Lezita içli tavuk. Fiyatı on yedi lira doksan kuruş. Hindi füme. Fiyatı on dokuz lira doksan kuruş. Marmelat çeşitleri. Fiyatı on sekiz lira doksan kuruş. Izgara zeytin. Fiyatı on altı lira doksan kuruş. Çiçek balı. Fiyatı kırk yedi lira doksan kuruş. Yaz helvası çeşitleri. Fiyatı on dokuz lira doksan kuruş. Yulaf ezmesi. Fiyatı dokuz lira doksan kuruş. Torku fındık kreması. Fiyatı yirmi altı lira doksan kuruş. Karışık meyve nektarı. Fiyatı beş lira doksan kuruş. Meyve barı. Fiyatı dört lira doksan kuruş. Antep fıstıklı gofret. Fiyatı on beş lira doksan kuruş. Ballı mısır çerezi. Fiyatı yedi lira elli kuruş. Sade patlamış mısır. Fiyatı dört lira doksan kuruş. Ülker'den kek. Fiyatı üç lira elli kuruş. Kadın dantelli atlet. Fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş. Erkek şort. Fiyatı yirmi dört lira doksan kuruş. yirmili konuşan peçete. Fiyatı yedi lira doksan kuruş. İkili koku topu. Fiyatı dokuz lira doksan kuruş. Meyve baskılı çorap. Fiyatı altı lira doksan kuruş. Sporcu taytı. Fiyatı otuz dokuz lira doksan kuruş. Sporcu büstiyer. Fiyatı yirmi dokuz lira doksan kuruş. Kadın ince çorap. Fiyatı üç lira doksan kuruş. Dörtlü diş fırçası başlığı. Fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Colgate diş macunu. Fiyatı on lira. Dinlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Keyifli alışverişler.